Merhaba, size anlatılan sahte tarihi, sahte e, İslam tarihini ifşa etmeye devam ediyoruz. Gerçekler neymiş? Hristiyanlar İslam'a nasıl davranıyormuş? E, keza Müslümanlar Hristiyanlara nasıl davranıyormuş? Bu videoda onun cevabını alacaksındır. Bizzat yine hadislerden önceki tarihi belgelerden, öyle değil mi? Onlardan alacaksın. Hadislerden önce bakalım gerçekler nasıl bir şeymiş? Bakalım kim kime dostça davranıyormuş? Kim kime düşmanca davranıyormuş? Ortaya koyacağızdır. Bu videoda tartışacağımız şeyler mesela neler olacaktır? Bizzat Hristiyanların Kuran'ı okuduklarında şimdiki senin sünni kafanla e, anladığın şeylerden apayrı farklı bir şey anladıkları, öyle ki mesela İsa Mesih'in gölgesinin çarmıha gerildiğini anlamalarını göreceksindir, öyle değil mi? Sonrasında Hazreti Muhammed'in aslında teslise benzer bir şeyi iddia ettiğini ama e, bunu halktan e, gizlediğini e, söyleyen iddialarını yahut da bizzat Hazreti Muhammed'in işte bir rahip tarafından öğrenci olarak yetiştirildiğine dair iddiaları e, burada e, konu aldığım diğer videolarımda vardır. Burada da onlara değineceğimdir. Keza e, yine ilk Hristiyanların İsa Mesih'i nasıl bizzat Cebrail'e benzettiğini göreceksiniz. İsa Mesih'in Cebrail olduğunu iddia etmelerini göreceksindir. Bizzat e, Allah'ın sözü ve Allah'ın ruhu e, şeklindeki bu Kur'an ayetleriyle İsa Mesih'e hitap edilmesinde bunu teslise yormalarını göreceksindir. Değil mi? Daha neler neler göreceksindir. E, burada öncelikle şunu okuyalım. Bizzat nereden okuyalım? Hazreti Muhammed'in Hristiyanlara olan e, mektubundan okuyalım, değil mi? E, buna dair de videom vardır. Oraya gittiğinde olduğu gibi göreceksindir. Ve de bunu önce okuyoruz ki sonrasında ne ortaya çıksın? Hazreti Muhammed'in sana emrettiği, kendine yemin ettiği, e, sana buyurduğu şeylerle e, bakalım e, Hazreti Muhammed ölür ölmez ortaya çıkan Müslümanların yaptığı şeyler nasıl bir şeymiş? Kendi adına Müslüman diyen o şarlatanların e, Hristiyanlara dair tutumu Hazreti Muhammed'in onlara buyurduğu muymuş diye kendin bak diye diyorum. Hristiyanlara dair birçok mektubu vardır. Bu yalnızca biridir. Okuyorum e, aradan bir bölümünü sadece. Şark'ta ve Garp'ta yaşayan tüm Hristiyanların dinleri, kiliseleri, canları, ırzları ve malları Allah'ın ve peygamberin ve tüm müminlerin himayesindedir. Hristiyanlık dini üzere yaşayanlardan hiç kimse istemeden İslam'ı kabule zorlanmayacaktır. Hristiyanlardan birisi herhangi bir cinayete veya haksızlığa maruz kalırsa Müslümanlar ona yardım etmek zorundadır. Keza başka e, bu mektuplarda ortaya çıkanlardan neydi mesela? E, Hazreti Muhammed'in sana kiliseler inşa etmeni söylemesi değil mi? Sonrasında da kıyamete kadar kiliselerin yıkılmamasını sana buyurması değil mi? Daha neler neler vardı. Hristiyanların dini ritüellerinde hiçbir yanlışlık görmediğini, onların hala sürdürebileceklerine kan- e, kendisi bizzat izin vermesini görecektin. Daha neler neler görecektin. Her neyse e, burada Konu alacağımız şeyleri dedik ki işte e, Hristiyanların İslam'ı nasıl aslında bir Hristiyan mezhebi olarak anladıkları, hatta ve hatta Hristiyanlığın lehine, Hristiyanlığın e, iyiliğine kullanılabilecek bir şey olduğunu düşünmelerini göreceksindir. E, Kur'an'a böyle düşmanlık besle, yani öyle öyleleri de var ama ilk kaynaklar bu şekilde değildir. Bir ikincisi de yine ilk kaynaklarda nedir? Ee, bazılarında en azından yine e, İslam'ı olduğu gibi benimseyen bir tutum göreceksindir. E, hadislerden önce Hristiyanların, Hristiyanla Müslümanların diyaloglarını tartışacağız bu videoda. Hristiyanların aslında barışçıl olduğunu, Müslümanların ise düşmancıl olduğunu göreceğizdir. Ee, Şamlı Yuhanna mesela, değil mi? Ne olmaktadır? Ee, Tanrı'yı sakat bıraktığınız alıntısını yapmaktadır. Çünkü Allah'ın sözü ve ruhunu Allah'tan ayırdınız. Bu yüzden dolayı da e, e, Allah'ı sözsüz ve ruhsuz bir halde bir sakat olarak bırakıyorsunuz diye Kur'an'a ilk eleştiriyi getiren kişi olduğunu görmekteydik, değil mi? Bu hani teslise, e, teslisin savunusunu yapan bir Hristiyan olduğu için diyorum size. Öbür yandan e, ne göreceğizdir işte bu videoda? E, Hazreti Muhammed'in teslise benzer bir şeyi savunmasına rağmen halkı buna hazır bulmamasını dedik. Onu e, onu iddia eden Hristiyanları göreceğizdir. Ve de bir yandan da misyoner e, videomdaki gibi Kur'an'ı Hristiyanların güçlenmesi için bir lütuf saymaları. O misyoner videomda neydi? Yani bizzat e, bir Hristiyan misyoner Haçlı seferlerini durdurmaya çalışıyordu ve hatta ve hatta yalnızca Kur'an okutarak ne yapmıştı? Bin tane Müslümanı Hristiyan yapmıştı. Yani Kur'an okutarak Müslümanları Hristiyan yapılabileceğini kendisi iddia ediyor ve de bizzat uygulamalı olarak gösteriyordu. Müslümanların nasıl Hristiyanlığa döndüğünü kendisi bizzat anlatıyor, değil mi? Bizzat Kur'an'da hatta e, bir sürü ayetleri olduğu gibi e, aktardığı ve kendisinin konuşmadığı hatta öylece bir pasajları vardır, öylece bölümleri vardır yani. E, sadece ayetlerin okunduğu falan ve Kur'an ayetlerinden ne kadar hoşlandığına dair falan kendi ifadeleri vardır, öyle değil mi? Ee, Kur'an ayetlerine bakarak e, bizzat e, şimdiki bizim Müslümanların anlattığından çok farklı ve de benim kanalımda anlattığım şeylere dair şeylerin anlatıldığını söylemekteydi ve keza ve keza yine zikir kavramının İncil ve Tevrat'ta da kullanıldığını e, Kur'an'dan apaçıkça görerek bir kör olmayarak ne diyordu? Bu kitaplarda olduğu gibi korunmuştur, tasdik edilmiştir Kur'an'da. Oysa ki Müslümanlar bu kitapları küfretmekte, hatta bunu bizzat cami hutbelerinde yapmaktadırlar diye anlatıyordu, öyle değil mi? İsa Mesih'e nasıl küfürler edildiğini falan da göreceksin bu videoda bizzat Müslümanlar tarafından. Örneğin muhtemelen yedi yüz elli civarında bir Melkit rahibi tarafından yazılmış olan Tanrı'nın Üçlü Doğası Üzerine adlı anonim bir inceleme, Müslümanlara hitap eden ve İsa Mesih'in tanrılığını ve üçlü birliğin Kur'an'da öğretildiğini savunmaya çalışan Arapça yazılmış ilk bilinen Hristiyan yazısıdır, öyle değil mi? Burada e, ne vardır hatta bu e, kitabın içinde bizzat Kur'an'dan birçok alıntılar yaparak fikirlerini açıklamaktadır ve hatta e, Meryem'e ruhumuzu üfledik ve ona bir insan biçiminde göründü şeklindeki ayeti kullanarak ne yapar? Tanrı'nın İsa Mesih'te enkarne olduğuna yormaktadır bu ayeti. Yani buradan ne ortaya çıkıyor? Orada hani Meryem'e müjde yapan melek neydi? Cebrail değil mi? Cebrail meleğini aslında İsa Mesih olarak görüyor. Yani Cebrail'in İsa Mesih olduğuna ta hadislerden önce bir şahitlik etmekte olan bir Hristiyanı görüyorsundur. Kur'an'da ne yapıyor? Ee, bunu teslise yorulabilecek yahut da e, enkarnenin e, Müslümanlara anlatılmasını sağlayabilecek bir pasaj olarak sana kullanmaktadır. Meryem'e müjde yapan Allah'ın ruhunun insan biçimine bürünmüş hali İsa Mesih'tir şeklinde anlamaktadır. Öbür yandan Allah'a ve onun sözüne ve ayrıca onun kutsal ruhuna inanın. Şüphesiz kutsal ruh Rabbinizden rahmet ve hidayet indirmiştir şeklindeki Kur'an'da Allah'ın onun sözünün ve onun ruhunun e, tek tanrı ve tek Rab olduğunu görüyorsunuz diyor. Yani Allah'ın e, o, onun söz, ben adamın dediğini okuyayım direkt. Allah'a ve onun sözüne ve ayrıca onun kutsal ruhuna inanın. Şüphesiz kutsal ruh Rabbinizden rahmet ve hidayet indirmiştir. Kur'an'da Allah'ın ve Allah'ın onun sözünün ve onun ruhunun tek tanrı ve tek Rab olduğunu görüyorsunuz diyor. Allah'a, onun sözüne ve onun ruhuna inandığınızı söylediniz. O halde siz insanlar Allah'a, onun sözüne ve onun ruhuna inandığımız için bizi neden kınıyorsunuz diye size sormaktadırlar, değil mi? Yazar İslam'ı yalnızca Hristiyan inancına bir meydan okuma olarak değil, aynı zamanda bu inancın inancını sürdürmesi ve İncil'in duyurulması için yeni bir fırsat olması için ifade edilmesi gereken yeni bir deyim olarak görmektedir. Yani Kur'an'a reddiye çekmeyi bırak, Kur'an'ı bizzat Hristiyanlığın inancını pekiştirmeye ve de bizzat ne olduğunu İncil'in duyurulmasını sağlayabilecek yeni bir e, lütuf olarak karşına geldiğini iddia etmektedir yedi yüz elli yılında. Griffith e, şeklindeki bir araştırmacı da ne yapıyormuş? E, işaret ediyormuş ki Kur'an'a e, Kur'an'ı eleştirmek yerine e, amacı neymiş? E, burada İngilizceden çevirdiğim için şey yapıyorum. Pardon. E, Hristiyanlığı Müslümanlardan önce e, onlara gerçek e, Müslümanlığı tanıtması ve de e, Arapça konuşan Hristiyanları İslam'dan korumaya çalışmaması olduğunu görmekteymiş.
Sonrasında mesela Patrick Timotheos var. O da Hristiyan doktrinini desteklemek için Kur'an'a da başvurabilirdi. E, başvuruyordu. İsa Mesih'in çarmıha gerilmesinin inkarını, İsa Mesih'in kendi ölümünü önceden bildirdiği on dokuzuncu sure otuz üçüncü ayeti alıntılayarak, hani orada da neydi? Bizzat İsa Mesih benim doğduğum güne, öleceğim güne ve de dirileceğim güne selam olsun diye sana bu üç günü kutlamayı farz kılmıştı, öyle değil mi? Bu da neydi? Noel kutlamak sana göre farz demek ki. Paskalya kutlamak farzdı demek ki, değil mi? Ve de burada adam ne yapıyormuş? Bu ayeti kullanarak, hani İsa Mesih'in çarmıha gerilmesini inkar ediyorlar ya Müslümanlar. Bu da bu ayeti kullanarak diyor ki İsa Mesih'in ölümünün bir onayına dönüştürmüş bunu. Yani çarmıhı desteklemek üzere, çarmıhta öldüğünü İsa Mesih'in desteklemek üzere bu ayeti kullanmış ve de e, halife karşısında konuştuğu kişi de dördüncü sure yüz elli yedinci ayetini alıntılamış. Öyle ki onu çarmıha germediler şeklindeki kısmını ve Timaeus'un ne diyeceğini merak etmiş. Timaeus alıntılanan metin hakkında yorum yapmamış. Ancak bebek İsa'nın işte doğduğum, öldüğüm ve diri kalacağım gün bana esenlik olsun dediği bu ayete atıfta bulunmuştur. Bunun İsa'nın öldüğünü ve dirildiğini kanıtladığını söyledi. El Mehdi İsa'nın henüz ölmediğini ancak e, öleceğini açıkladı ve İsa'nın ölüm sürecinden geçmeden diri olarak Tanrı'ya alındığını ve zamanın sonunda İslam vaaz etmek ve diriliş gününde insanlığın geri kalanıyla birlikte dirilmeden önce kutsal bir ölümle ölmek üzere yeryüzüne döneceği şeklindeki artık yerleşik Müslüman görüşünü doğru, ona yakın bir şeyi doğrulamıştır. Yani İsa Mesih Allah'a yükselmiştir ve de kıyamette dönecektir e, inanmaktadır. Onu anlıyor. Timaeus yüceltmeye ettiği gibi İsa'nın cennete yükselişinin ve dirilişinin çok uzun zaman e, önce gerçekleştiğini doğruluyorsunuz diyor. Yani bizzat e, o ayetlerden, Kur'an'daki ayetlerden ve de, e, işte beni öldüren sendin falan gibi ayetlerden yola çıkarak ne yapıyor? E, çok öncesinde İsa Mesih'in zaten ölmüş olduğunu ve sonrasında dirilmiş olduğunu doğruluyorsunuz diyor. Timaeus, Müslümanların kutsal metinlerini yorumlama biçimine meydan okuyarak İsa Mesih'in çarmıha gerilerek öldüğü gerçeğini desteklemesi için Kur'an'a başvurmaya hazırdı denmektedir. E, yani benim de zaten kanalda anlattığım şey nedir? İsa Mesih çarmıhta ölmüştür ama çarmıha gerilmemiş ve de öldürülmemiştir. Bu ne demektir? Bizzat İsa Mesih çarmıhta ölmüştür çünkü kendisi Azrail olduğu için hatta e, kendini ölüme götüren de kendisidir değil mi? Kendini çarmıha germiştir ve de onun canını alan da Allah'ın ta kendisidir. Öyle ki günahsız olduğu için ölüm ona uğrayamazdı. Bunu İncil'de birçok pasajdan görebilirsin. Doğal bir şekilde ölüm e, ona, günahsız bir kişiye uğrayamazdı. İsa Mesih de bunu kanıtlamaktadır zaten. Hristiyanlar bunu bu şekilde anlıyor ama bizim Müslümanlar bir türlü anlamıyor. Çünkü İncil'i çöpe attıkları için bilmiyorlar Hristiyanlığın ne olduğunu yahut da İsa Mesih'in ne öğrettiğini, değil mi? Müslüman ile rahip arasında bu diyalog Hazreti Muhammed'i olumlu bir şekilde tasvir ediyor diyor araştırmacı. E, o, bu da başka bir diyalog yani.
Hazreti Muhammed'i olumlu bir şekilde tasvir eden bir e, Arapla rahibin konuşması. Arap soruyor, bana doğrusunu söyle, Peygamberimiz Hazreti Muhammed senin gözünde nasıl kabul ediliyor? Rahip cevaplıyor, sizi putperestlikten kurtaran ve gerçek Tanrı'yı tanımanızı sağlayan bilge ve Tanrı korkusu olan bir adam olarak diye söylemektedir. Yani putperestlikten kurtarıyor Hristiyanları ve onları gerçek Tanrı'yı tanımalarını sağlayan bilge ve Tanrı korkusu olan bir adam olarak Hazreti Muhammed'i anlatmaktadır. Rahip cevap veriyor. Elbette biliyorsunuz ki bir çocuk doğduğunda katı gıdayı almak için gereken tüm yeteneklere sahip olmadığından iki yıl boyunca sütle beslenir ve sonra onu etle beslerler. Böylece Muhammed de sizin e, basitliğinizi ve anlayışınızın eksikliğini gördüğü için e, size önce tek tanrı, tek gerçek Tanrı'yı öğretti. Çünkü siz anlayışınızın açısından henüz çocuklardınız demektir. Yani çocuklara ne yapıyormuş? Tek Tanrı inancını öyle kaskatı bir biçimde verdiğini, oysa ki arka planda yine işte Allah'ın ruhu, Allah'ın sözü şeklindeki onun apayrı bir teolojisini barındırdığını ve bunda henüz ortaya çıkarmadan e, vaaz ettiğini söylemektedir. Ee, heh, Arap buna buna ne cevap olarak veriyor? Arap işte madem dediğiniz böyleyse neden teslisi e, teslis sırrını ta baştan öğretmedi diye sorduğunda cevap veriyor buna. Ve de e, rahip ne diyor yine? Muhammed'i Hristiyan doktrininin kendisine öğretildiği ve bunun doğru olduğuna inandığı, yani rahibin e, Hazreti Muhammed'in Hristiyan doktrininin kendisine öğretildiği ve bunun doğru olduğuna inandığını, ancak halkının Mesih'in ilahiliği ve kendisinin savunduğu teslis gerçeğini kabul edecek kadar olgun olup olmadığından şüphe ettiği bir kişi olarak sunmaktadır. Yani Hazreti Muhammed'i teslise yakın birisi olarak görüyor, kendisi ilan ediyor bunu ve de ne yapıyor? Ee, onu ama halkı e, henüz anlamaya e, uygun olmadığı için, henüz e, ilim konusunda çocuklar olduğu için bunu kaskatı bir e, şeyle yapmıştır demektedir. İşte tevhid inancıyla, her neyse. Buradaki bilgilerin çoğunu nereden okuyabilirsiniz? Mark B A U Mont'un yazdığı makalede Muslims and Islam Seen by Christians in the Period of Early Islamic Rule in the Middle East, yani Orta Çağ'daki erken İslam'da Hristiyan ve Müslümanların nasıl göründüğüne dair bir makaledir. Müslümanların şimdi zulümlerine gelelim değil mi? Hazreti Muhammed'in e, Hristiyanlar dair yazdığı mektuptan hemen sonraki ortaya çıkmış olan e, nasıl Hristiyanların katledildiğine, nasıl onlara küfürler edildiğine dair iddiaları görelim. Kudüs'ün Kalkedon Metrik Patriği olan Sophorius, Sophronius altı yüz otuz altı ve altı yüz otuz yedide Epifani vaazında Sarazenlerin Hristiyanların kiliselerini ve manastırlarını yıkmalarını, haçla alay etmelerini, Mesih'e küfür etmelerini, bizzat kendi peygamberlerine dahi küfür etmelerini engelleyemeyecek kadar zayıf oldukları için kendileri Kendisini suçlu kabul eder. Böylece Tanrı e, bu Tanrı karşıtı şeytan takipçileri aracılığıyla Hristiyan toplumunu günahları için yargı getirmiş. Yani bizzat bunu yine kendi günahlarına e, adamaktadır. Bunları yine biz günah işledik ki başımıza böyle şeyler geldi demektedir. Ne yapmışlar? Kiliseleri, manastırları yıkmışlar değil mi? Senin o Sünni şeytanların. E, adamın dediğini söylüyorum. Şeytan elçileri olarak bahsediyor ya. Sonra haçla alay ediyorlarmış. İsa Mesih'e küfür ediyorlarmış değil mi? Neyse e, geldik. Sevilla'da Fakih İbni Abdün demiş ki Müslüman bir Yahudi Müslüman bir Yahudi veya Hristiyana masaj yapmamalı, onun, onun çöpünü atmamalı veya tuvaletini temizlememelidir. Yahudi ve Hristiyan bu tür işlere daha uygundur. Çünkü bunlar aşağılık olanların işleridir demektedir. Senin Müslüman alimlerin. Amr İbni el-As altı yüz kırk üç yılında Trablus'u fethettiğinde Yahudi ve Hristiyan berberileri cizyelerini, yani ödemeleri gereken vergileri bunun bir parçası olarak, cizyelerinin bir parçası olarak karılarını ve çocuklarını Arap ordusuna köle olarak vermeye zorlamıştır. Senin o e, İslam alimlerin e, değil mi? Başına put ettiğin alimlerin, o halifelerin. Her neyse, milattan sonra altı yüz altmış altı yılı civarında Ukbe bin Nafi Güney Tunus şehirlerini fethetti diyor. E, orada yaşayan tüm Hristiyanları katletti diye anlatmaktadır Müslümanları. Müslüman kaynakları onun sayısız baskın düzenlediğini ve çoğunlukla şehirlerin tamamen yağmalanması ve toplu köleleştirilmeleriyle sonuçlandığını bildiriyor. Yani bütün Hristiyanlar olduğu gibi köleleştirmekte, e, şehirleri olduğu gibi yağmalamakta e, olduğunu görüyoruz ve de Hristiyanları nasıl katlettiğini de anlatıyor. Başka bir kaynağa geçelim yine Hristiyanlardan. E, Yuhanna of e, Nikiu, Nikiu diye bir yer. altı yüz seksen altı yüz doksan yılları arasında e, Mısır'da Koptik e, rahiptir kendisi. Paşhati diye de adlandırılabilir o dediğim şehir. Vakayiname'de e, Yuhanna ne yazmış? Müslüman istilaları sırasında Mısır'ı saran korkuyu canlı bir şekilde şöyle anlatır. Sonra Mısır'ın bütün şehirlerine bir panik çöktü ve bütün sakinleri kaçıp İskenderiye'ye doğru yola koyuldular. Bütün mallarını, servetlerini ve hayvanlarını terk ettiler. Ayrıca Araplar tarafından Kıptilere karşı işlendiği iddia edilen vahşetlere de birkaç kez değinmektedir kitabında. Öyle ki ve bu İsmaililer gelip ordu komutanını ve bütün yoldaşları acımasızca öldürdüler ve hemen şehri kapılarını açmaya zorladılar ve teslim olan herkesi kılıçtan geçirdiler ve yaşlı, bebek veya kadın olsun kimseyi esirgemediler diye anlatmaktadır. Ayrıca ve bunun üzerine Müslümanlar e, Nikio'ya girdiler ve ele geçirdiler ve e, asker bulamayınca Sokaklarda ve kiliselerde buldukları herkesi, erkekleri, kadınları, çocukları kılıçtan geçirmeye başladılar ve hiç kimseye merhamet göstermediler diye anlatmaktadır. Ee, Yuhanna ayrıca yerli halka konulan yasaklayıcı yeni vergileri de bildirmektedir. Bazı durumlarda vergiler o kadar ağırdı ki aileler çocuklarını köle olarak satmak zorunda kalıyordu diye ortaya koymaktadır. Yuhanna yine e, Chronicle şeklindeki kitabının sonunda fethedilen İskenderiyelilerin hissettiği umutsuzluğu şöyle anlatmaktadır. O şehirde yaşanan yas ve ağıtı kimse anlatamazdı ve onlara yardım edecek kimse yoktu ve Tanrı onların umutlarını yok etti ve Hristiyanları düşmanlarının eline teslim etti şeklinde bütün umudunu yitirmiş, bizzat Tanrısına bile sırtını dönmüş bir halde kaldıklarını nasıl anlatmaktadır. Sen onlara nasıl böyle vahşet işleyen alimlerin, evliyaların olduktan sonra, değil mi? Ee, burada dedik ki Hristiyanların nasıl barışçıl olduğu, nasıl Kur'an'ı hatta bizzat e, Hristiyanların bir devamı olarak, bir lütuf olarak görenlerin olduğunu. Tabii ki yine e, Hazreti Muhammed'e karşı olanlar, Kur'an'a reddiye çekenler, e, Kur'an'a e, ters düşenler de vardır yine, değil mi? Ama böyle insanlar da vardır ve de hadislerden önceki dönemde böyle insanların varlığı nasıl da mevcuttur. Bizzat Hazreti Muhammed'i işte bir e, rahip olarak görenler, onu e, Hristiyanlığın e, inançlarını büyük ölçüde koruduğunu anlatanlar, değil mi? Bunu bizzat yapan rahipler e, olduğunu görüyorsun. Hazreti Muhammed'in bizzat Hristiyanlara nasıl mektuplar yazdığını, nasıl onları korumanı, onlara kiliseleri inşa etmeni, onları yıkmamanı, hiçbir şekilde onlara olduğu gibi e, adalet sağlamanı falan emrettiği bir sürü mektup olduğunu biliyorsun. İşte dedik ki sonrasında e, teslis inancını savunmak için bizzat Kur'an'ı kullandıklarına, bazıları bunu Kur'an'ı reddetmek için yaptıklarını, bazılarının ise Kur'an'ın teslisi e, savunduğunu iddia etmek üzere bunu kullandıklarını görüyorsunuz. En basitinden ama buna inan inanma nedir? İsa Mesih'in yine de ne olduğunu görüyorsun bunların anlayışlarında. Bir kere İsa Mesih neymiş? Cebrail'in, yani vahiy meleği Cebrail'in ta kendisiymiş. Meryem'e görünen Cebrail'in ta kendisiymiş. Enkarne olmuş biçimiymiş, değil mi? Bizzat bunu anlıyorlar. Kitabı okuduklarını, Kur'an'ı okuduklarında anladıkları şeye bak sen. Sonrasında neyi anlıyorlar? İsa Mesih böyle çarmıhtan kaçmamıştır. E, Allah onu oradan e, kaçırmamıştır falan. Ama neyi anlıyorlar? Bizzat e, İsa Mesih'in gölgesi çarmıha gerilmiştir. Allah ise onu sevdiği için kendine yükseltmiştir ve de kıyamette tekrar döndürecektir şeklinde anlıyorlar. Kur'an okuduklarında bunu anlıyorlar sonra. İşte Kur'an'da yine başka e, neyse, e, Kur'an'da ayrıca, Kur'an'da değil ama Hazreti Muhammed hakkında da işte Şamlı Yuhanna mesela ne der? O arkadaşının eski karısıyla evlenmişti şeklinde anlatır. Oysa ki sen hadislerine gittiğinde bu olay, yani Zeyd olayını ne olarak görüyorsun? Hazreti Muhammed geliniyle evlenmiş olarak görüyorsun. Keza Hazreti Muhammed'in ilk yaşadığı dönemde e, ortaya çıkan ilk tarihi dış kaynak metninde ne ortaya çıkmaktadır? Bizzat Hazreti Muhammed Mesih'i müjdelemeye gelmiş bir peygamber olarak anlatılır ve de cennetin anahtarının onda olduğunu söylüyor şeklinde anlatılır. Hazreti Muhammed'in kiliseyi sürdürmeye gelen bir peygamber olarak anlatıldığı bir mektuptur. Hepsine dair videolarım vardır. Dedik ki aynı zamanda işte Kur'an'ı nasıl övdüklerini, Kur'an'ı Hristiyanın lehine bir şey olarak gördüklerini gördük. Aynı şekilde de Haçlı Seferi'ni durdurmaya çalışan ve yalnızca Kur'an okuyarak, Kur'an okutarak Müslümanları binlercesini Hristiyan yapan e, misyonerleri de gördük. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutma. Kanalımda bilmiyorsan söyleyeyim. İsa Mesih Cebrail'in vahiy meleğinin Allah'ın bedeni bürünmüş, Allah'ın ruhunun bedene bürünmüş halidir değil mi? E, İslam'ın bedene bürünmüş halidir. Sonrasında bunu öğretiyorum. İncil, Tevrat'ı elinde, yanında, önünde olarak tasdik edildiğini, bunlara göre hükmetmenin farz olduğunu, bunlara göre hükmetmezsen din adına hiçbir şeye dayanmadığını, Kur'an'da apaçıkça söylendiğini bu şeylerin ve de e, bu kitaplara göre hükmetmenin işte sana farz kılındığını ve bu kitapların olduğu gibi korunması, korunacağına Allah'ın yemin ettiğini görüyorsundur. Hem Kur'an'dan kanıtlıyorum, hem hadislerden kanıtlıyorum ama bu video serim nedir? Tarihten gerçek İslam'ın ne olduğunu kanıtlamaktır. Hadislerden önceki tarihi belgelerde, hem dış belgelerde hem bizzat iç belgelerde, öyle ki ilk siyerden kanıtlıyorum değil mi? Hristiyanların ilk yazılarından kanıtlıyorum. Ee, Kur'an'a çekilen ilk reddiye metninden kanıtlıyorum, öyle değil mi? Hadisleri kullanılarak e, İslam'ı reddiye yapılan videolardan, yine video diyorum kitaplardan, yine onları okuyarak sana kanıtlıyordum. Hazreti Muhammed'in aslında Hristiyanlığa benzer bir din getirmiş olduğunu, oysa ki bizim bunları e, olduğu gibi dini İncil'den, Tevrat'tan soyutladığımızı ve de İsa Mesih'e de bu küfür eden e, hutbedeki insanlar gibi e, insanlara dönüşen bir e, dine kapıldığımız, öyle değil mi? Hatta ve hatta bilmiyorsan diye sana söyleyeyim. Hazreti Muhammed yine hadislerinde ne yapar? Kabe'yi bir kere kilise malzemeleriyle tamir eder mi? Eder. E, Mescid-i Nebevi'de Hristiyanlara kilise ayini yaptırtır mı? Yaptırtır. Hristiyanların cenaze namazını bizzat kendisi kıldırtır mı? Kıldırtır. Sonrasında Kabe'nin üzerine İsa Mesih'i temsil eden Hacer-i Esved taşını yerleştirir mi? Yerleştirir. Kabe'nin içinde İsa Mesih ve Meryem Ana'ya, yani Cebrail ile Mikail'e dair heykel, resim, ikonaları orada kalmasını emreder mi? Emreder. Putları yıkarken bizzat bunu yapar ve de dört halife dönemi boyunca da o heykel, resim, ikonalar Kabe'den kalkmamıştır. Hadisinde bu olduğu gibi tasdiklidir. Teşekkür ederim izlediğin için.